Evet arkadaşlar, herkese yeniden selamlar, bir başka Football Manager iki bin yirmi bir videosuyla yine sizlerle birlikteyim. Bu videoda ekranda da görmüş olduğunuz üzere çok değişik bir şey deniyoruz Football Manager iki bin yirmi birde. Bu videoda Cristiano Ronaldo'dan iki tane olsaydı ne olurdu sorusuna beş sezon boyunca yanıt arayacağız. Video detaylarına az sonra geçiyorum. Geçmeden evvel hızlıca eğer video hoşunuza giderse beğen tuşuna basarak destek olmayı, kanala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyelim ve hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Dostlar, videoya yeniden hoş geldiniz. on yedi Ağustos iki bin yirmi tarihindeyiz. Ronaldo yazarak şimdi sizlere iki oyuncumuzu da göstereceğim. Cristiano Ronaldo burada e, stoper olarak da gözüküyordu. Onu sonradan düzelttim. Bütün özelliklerini de eşitledim arkadaşlar. Şu anda farklı gözükebilir özellikleri oyuncuların ama bunların hepsini tek tek düzenledim ve oyuncuların özelliklerini sabitleyip e, gayet değişik bir şekilde e, Simulate'e başladım. Hatta burada yetenek artışı düşüş yönünde durdurdum. beş sezon boyunca çok farklı bir simulate yapacağım sizlerle birlikte. Bir tanesinde fotoğraf yok, bir tanesinde fotoğraf olacak e, Cristiano Ronaldo'ların. Bunun sebebi oyuncuları tabii ki karıştırmamak adına yaptığımız bir şey. Zaten biraz sonra da oyuncuların özelliklerinin ne kadar eşit olduğunu göreceksiniz. Oyuncuların ne yaptığını görmek adına hemen ilk sezonun sonuna gidelim. beş sezon sürecek simulate bu arada. Her sezonu tek tek göstereceğim sizlere çünkü kritik bir durum. Onu görüntülemek adına hemen ilk sezonun sonuna gidelim ve devam edelim dostlarım. Evet dostlar, devam ediyoruz. Biraz yine iki bin yirmi bir. Aslında Ronaldo'nun kendisiyle e, yarışı bu diyebiliriz. Ronaldo yazalım hemen. Cristiano Ronaldo. Bakın profil böyle. Şimdi kıyasla diyelim. Oyuncu karşılaştırması diyelim. Hemen buraya e, tabii getiremiyorum öyle olduğunda. Onu da profiline girebilmem lazım. Hemen Juventus'a geleyim. Juventus'tan Cristiano Ronaldo'nun ikizini seçerek. Bu arada ne diyor orada? Ivan Piazza. Ivan Piazza kim ya? Andrea Pirlo'nun adı Ivan Piazza diye geçiyor arkadaşlar. Bu arada enteresan bir durum. Niye böyle olduysa. <laughs> Anlayamadım. Evet, Cristiano Ronaldo da burada zaten. Hemen kıyasla diyelim arkadaşlar ve Ronaldo ile Ronaldo'yu kıyaslayalım. Bakın zaten tamamen eşit. Yani bütün özellikleri bir yaptım oyuncuların. Arkadaşlar gerçekten enteresan bir tablo oldu. İstatistik olarak bakalım istiyorum şimdi sizlerle birlikte. Ronaldo bu sezon, yani çakma Ronaldo diyelim. Çakma Ronaldo bu sezon elli dört maçta forma giyerken gerçek Ronaldo kırk altı maçta forma giymiş. Ama buna rağmen Ronaldo e, oynadığı daha az maçta daha çok gol atmayı başarmış ortalama olarak diyebilirim. Ama istatistik olarak çakma Ronaldo diye tabir ettiğimiz oyuncu çok daha önde. Sadece doksan dakika gol ve doksan dakika başına golde Cristiano Ronaldo daha iyiyken doksan dakika başına şut pasında bir de normal Cristiano Ronaldo'yu diğer her yerde e, bizim arkadaşımız, yeni yarattığımız oyuncu çok daha iyi seviyelerde. Uluslararasıya baktığımızda burada da Ronaldo, gerçek Ronaldo bu sefer farkını ortaya koymuş. Milli takım kariyerinde iki oyuncu da on maça çıkmış. Portekiz'in işine gelen bir durum. İki oyuncu da toplamda yirmi maçta on beş gole doğrudan katkı vermişler. Hatta on sekiz gole, on dokuz gole doğrudan katkı vermişler. Bu dönemde e, önemli bir iş ikisi adına da. Nasıl bir taktikle oynanıyor Juventus'ta bilemiyorum ama Juventus'un Serie A'da çok rahat bir şekilde şampiyon olduğunu görebilmek için de e, müneccim olmaya gerek yok arkadaşlar. Fikstür olarak baktığımızda ise kendileri Şampiyonlar Ligi finalinde görüyorsunuz Barcelona'yı mağlup ediyorlar. İki gol de Cristiano Ronaldo'dan geliyor. Çakma Cristiano Ronaldo'dan geliyor arkadaşlar. İlk sezon itibariyle durumlar bu şekilde. Portekiz milli takımının durumuna da bakalım istiyorum sizlerle tabii ki birlikte. Portekiz milli takımı dünya sıralamasında dördüncü sırada. İki tane Ronaldo'su olsa e, eminim her takım bu başarıya doğrudan e, sahip olabilirdi. Onun için detayları görmek adına hemen ikinci sezonun sonuna gidelim. Bakalım iki sezonda e, Ronaldo ve Ronaldo birbiriyle nasıl yarış içerisinde olmuşlar, bunu görelim. Evet dostlar, devam ediyoruz. Şu anda yine ikinci sezonun sonundayız. Juventus doksan bir puanla şampiyon olurken Cristiano Ronaldo, gerçek Cristiano Ronaldo yirmi yedi gol atarak gol krallığında lider pozisyonda. İkinci sıradaki Ronaldo'yu arıyorum. Ronaldo gitmiş mi takımdan yoksa arkadaşlar? Bir, e, bir şok mu yaşayacağız acaba? Ronaldo'ya bakalım. otuz üç maç, yirmi yedi gol, dokuz asistle sezon boyunca da elli beş maçta kırk dört gol, on iki asistle oynamış. Toplamda kendisi elli altı gole doğrudan katkıda bulunmuş gibi durmakta. Cristiano Ronaldo bir. Cristiano Ronaldo iki gitmiş mi takımdan, ona bakmak istiyorum ben. Giden oyuncularda doksan iki milyon euroya kendisi Paris Saint-Germain'in yolunu tutmuş. Paris Saint-Germain'de de sezon boyunca otuz yedi maçta kırk iki gole doğrudan katkısı var Ronaldo'nun. Ronaldo ile Ronaldo'yu bir kıyaslayalım tekrardan. Özellikler eşit. Onun dışında istatistik bazında baktığımızda Cristiano Ronaldo, gerçek Ronaldo yani ortalığın anasını ağlatmış arkadaşlar. yirmi yedi yaşında ve toplamda sezon boyunca elli altı gole doğrudan katkısı var. Diğer oyuncumuz ise onun da çok farklı bir tarzı var. O da altmış üç gole doğrudan katkıda bulunmuş ve gerçekten iyi bir performans sergilemiş. Aslında Çakma Ronaldo yine burada farkını ortaya koymuş. Enteresan bir şekilde, enteresan bir fark aslında bu dostlar. Ama e, yorum da yapamıyorum aslında çok fazla. Milli takım arenasında e, Çakma Ronaldo sekiz maçta iki gol atarken gerçek Ronaldo on maçta altı gol atarak iyi bir performans sergilemiş. Uluslararası kupalarda Cristiano Ronaldo takımının başarısı için çok iyi bir ter dökmüş ve e, sanırım Juventus'u yine e, Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde finale kadar taşımış. Finalde de Ronaldo'nun atmış olduğu iki golle şampiyon Juventus olmuş. üç sıfırlık skorla. Ronaldo ve Ronaldo görüyorsunuz neler olmuş burada. Hatta burada bir karşılaşmaları olmuş kendileriyle. Paris Saint-Germain'e ilk maçta üç iki mağlup olmuşlar. Burada Ronaldo çok da iyi oynamasına rağmen mağlup olmuşlar. İkinci maçta ise Ronaldo attığı golle E, onları mağlup etmiş ve kupada finale gitmişler. Oradan da Liverpool'u eleyip kupayı almışlar zaten. Evet dostlar, ikinci sezonun sonu da böyle. İkinci sezonda da aslında şöyle diyebiliriz. İlk sezonda normal Ronaldo kazanmıştı. İkinci sezonda da normal, e, özür dilerim. İlk sezonda çakma Ronaldo kazanmıştı. İkinci sezonda da bence çakma Ronaldo kazandı. Ama e, başarı olarak da gerçek Ronaldo'nun başarısı çok daha fazla. Onun da bilgisini vereyim ve üçüncü sezona geçeyim. Evet dostlar, üçüncü sezonla devam ediyoruz. bir Haziran iki bin yirmi üç İtalya Serie A'ya geldiğimizde Juventus'un tekrar şampiyon olduğunu görüyorum ama Cristiano Ronaldo kadroda yok galiba. Sanırım Cristiano Ronaldo buradan gitmiş. Şöyle Cristiano yazalım. Cristiano Ronaldo yazdığımızda ikisinin de Paris Saint-Germain forması giyerken karşımıza çıktığını görüntülüyorum. Gerçek Ronaldo yüz dokuz milyon euro değerine sahipken diğer Ronaldo'nun durumuna bakacağım sizlerle birlikte arkadaşlar. Diğer Ronaldo, Neymar, Ronaldo falan inanılmaz bir kadro kurmuşlar bu arada. Kıyaslayalım hemen gerçek Ronaldo ile çakma Ronaldo'yu. Şöyle özelliklerde baktığımızda zaten herhangi bir farkın olmadığını sizler de görüntülüyorsunuz. İstatistiksel olarak baktığımızda ise çakma Ronaldo sezon boyunca kırk dokuz maçta otuz yedi gol on asistle oynarken toplamda kırk yedi gole doğrudan katkı yapmış. Gerçek Ronaldo ise elli iki maçta otuz dokuz gol yedi asist kırk altı gole doğrudan katkısı var. Sezon boyunca gerçek Ronaldo üçüncü sezonda üstünlüğü eline almaya başarmış. Milli takım arenasında durumlar nasıl? Ger- Çakma Ronaldo on iki maçta dört gol atarken gerçek Ronaldo on iki maçta sekiz golle takımını taşımış ama yine de burada eşit bir performansları var. Bazı istatistiklerde gerçek Ronaldo, bazılarında ise çakma Ronaldo üstün olarak gözüküyor. Paris Saint-Germain'in zaten Lig biri lider bitirdiğini tahmin etmek çok zor değil ama nasıl bir liderlik var burada? yüz iki puanla hiç mağlup olmadan liderlik var ve gol krallığı sıralamasında otuz bir golle Cristiano Ronaldo, ardından yirmi iki golle çakma Cristiano Ronaldo var. Peki Paris Saint-Germain e, Şampiyonlar Ligi'nde ne yapmış? Şampiyonlar Ligi'nde kendileri birinci eleme turunda Atletico Madrid'e maalesef ki elenmişler. İlk maçta iki Ronaldo da iyi oynamış ama maalesef Atletico Madrid bir şov yaparak onları mağlup eden taraf olmuş gibi durmakta. Üçüncü sezonda dostlarım benim de biraz beklentimi aşamadılar açıkçası. Onun da bilgisini vereyim. Şöyle bir e, Cristiano Ronaldo ve Portekiz'e bakalım. Portekiz'de iki oyuncu da eşit başlamıştı bu arada biliyorsunuz. Portekiz'de yüz doksan sekiz maç yüz on sekiz golle oynayan bir Cristiano Ronaldo, gerçek Cristiano Ronaldo var. Diğerine baktığımızda iki yüz maç yüz yirmi bir golle aslında çakmasından çok daha iyi bir performans sergiliyor. Çakması daha iyi bir performans sergiliyor. Dünya sıralamasında da birinci sırada Portekiz yer almakta. iki bin yirmi iki Dünya Kupası finalinde Brezilya mağlup edilmiş. iki bin yirmi birde de çeyrek finalde Hırvatistan'a elenmişler ama burada Dünya Kupası şampiyonluğu onlara dünyada liderliği getirmiş. üçüncü sezon itibariyle iki Ronaldo olsaydı işler çok da değişiyormuş. Bunu gördük. Hemen dördüncü sezona geçelim. Bakalım dördüncü sezon itibariyle durumlar nasıl olmuş. Evet dostlar, dördüncü sezonun save'inde bir sıkıntı olmuş. beşinci sezona geçmek durumunda kaldım hemen.
Ronaldo yazarak böyle devam etmek istiyorum. bir Haziran iki bin yirmi beş tarihindeyiz. İki oyuncumuz da yine Paris Saint-Germain'de yoluna devam etmekte. Şöyle birinci Ronaldo'nun profiline bir bakalım. otuz sekiz maç, yirmi beş gol, sekiz asist. Ondan önceki sezon otuz bir maç, on dokuz gol, on üç asistle forma şansı bulmuş. Hemen Paris Saint-Germain'e gelelim. Gerçek Ronaldo'yu bulalım istiyorum. Gerçek Ronaldo tabi hala buralardaysa gerçekten buralarda yer almakta kendisi. Cristiano Ronaldo olarak gözüküyor. Hemen kıyaslamaya geldiğimizde özellik olarak biraz sıkıntı yaşanmış. Aslında yetenek artışını, düşüşünü durdurmuştum ama e, gerçek Ronaldo biraz burada atılım yapmış. İstatistik olarak baktığımızda son sezonda e, gerçek Ronaldo kırk iki maç, diğer Ronaldo otuz iki maç, on iki, otuz iki gol, on iki asistle oynarken toplamda elli dört maçta forma giymiş. Çakma Ronaldo böyle oynarken gerçek Ronaldo otuz sekiz gole doğrudan katkı yapabilmiş ve e, aslında baktığımızda çakma Ronaldo burada bir sıfır önde olmuş. Toplamda bizim sayabildiğimiz sezonlarda üç bir önde gibi durmakta. Genel bakışa geldiğimizde Ronaldo burada iki yüz on maç yüz yirmi üç gol ve diğer Ronaldo iki yüz on üç maç yüz kırk gol, yani yaklaşık on yedi gollük bir fark atmış oyuncu. Ee, kendisine diyebilirim artık, burada bir yorum kaynağı yok çünkü. Fikstür olarak baktığımızda Şampiyonlar Ligi finali gelmiş mi? Şampiyonlar Ligi finalinde Chelsea'ye elenmişler bu sezon. Bir önceki sezondan olmuş. Bir önceki sezonda yine Şampiyonlar Ligi yarı finalinde e, burada da Bayern, e, özür dilerim, Manchester City'ye mağlup olmuş. Gördüğünüz üzere Paris Saint-Germain, yani Paris Saint-Germain'de iki tane Ronaldo değil on tane Ronaldo olsa bu şanssızlığı kırıp Şampiyonlar Ligi kupasını almayı başaramayacaklar anladığım kadarıyla. Ama e, özellikle benim gördüğüm Cristiano Ronaldo'ların ikilenmesinden sonra Portekiz futbolu inanılmaz bir şekilde şahlanmış. Fikstür olarak baktığımızda iki bin yirmi dört Avrupa Şampiyonası yarı finalde İngiltere'ye mağlup olmuşlar. Burada golü Cristiano Ronaldo atmış. Çakma Cristiano Ronaldo bu arada. Gerçek Cristiano Ronaldo milli takım falan bırakmamıştır inşallah. Yani öyle şeyler de olabilir diye düşünüyorum açıkçası. Şöyle bir kıyaslamadan son bir devam edeyim. Şöyle bir milli takımda ne yaptıklarına bakalım istiyorum son sezonda. Cristiano Ronaldo'nun gerçeği dört maçta oynayabilmiş. Çakması ise beş maçta dokuz gol atmış. Gerçekten harikalar yaratmış milli takımda. Gerçek Cristiano Ronaldo çağrılmıyor mu milli takıma yoksa ya da böyle bir durumu mu var? Bakayım milli takımı. Milli takımı bırakmış arkadaşlar. on dört yedi iki bin on dörtte, iki bin yirmi dörtte maalesef milli takımdan emekli olmuş. Çok enteresan bir durum değil mi? Yani gerçek Cristiano Ronaldo'ya çakması milli takımı bıraktırmış ve çakmasının yaptığı şovlara Cristiano Ronaldo uzaktan bakmak zorunda kalmış. Yani bu videonun galibi bizim oyuna Elle eklediğimiz Cristiano Ronaldo'nun çakması oluyor dostlar. İki tane Cristiano Ronaldo olsaydı Football Manager'da hayat nasıl olurdu? Bunu incelemeye çalıştık ve çakma Cristiano Ronaldo'nun galibiyetiyle, gerçek Ronaldo'nun ağlamasıyla videonun sonuna geliyoruz. Videonun sonuna gelirken her zaman olduğu gibi hatırlatmak istiyorum. Eğer bu video hoşunuza gittiyse aşağıdan beğen tuşuna basarak destek olmayı, kanalıma da hala abone değilseniz lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyelim ve bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdi kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.